Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yakasımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yakasımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Dağlara osuran tavşan kardeş bulaşıkları yıkar ancak. Tüfeğin kırılırsa yürürsün boş boş, ben de kalem kırılınca. Kabuğun çam fıstığı gibi sertmiş, geçerim üzerinden tankla. Noel ağacı gibi giyinip iki sokak arasında gidip gel at takla. Decepticonlar mı çarptı dostum sana, gözlerin doldu kanla. Melek dedi ki bana flow kasma bak, anlamazlar hiç, hepsi kazma. Bir de al yuvarsız abici küçük enişte, rapçilerin hepsi yasta. Türkçeyi tercümanla konuşan adam bak listelerde en başta. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yakasımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yakasımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Boş bir fıçı gibi boş bir bidon. Bir kokmuş fıçı dibi kokmuş gidon. Bir koş bir bak hele kimmiş it oğlu it, çek sifon var ondan bir ton ve onlar stolarım bak kötü olacak tek bir son var ancak yük olma sen kop bir kop. Yalnız çok hip hopçu ters o çalış da ter kok alıştın her boka çalış da al. Yalan doldu hep yarışta kal. Yol yürünmez hiç kanatmadan, ben hep yürüdüm hiç kanatmadan. Geceleri bile hiç karartmadan, bir de her boş wack rap'i abartmasan. Ben de boşuna yeni yara açmasan ve oyununu oyna elime bakmadan. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yakasımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yakasımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu.
Oldu olan.